Puanı görelim.
Hoppa.
2.
Ben dedim.
Neden?
Sadece tatlıyı yorumlamak istiyorum.
Neden?
Tatlı bana göre çok şekerliydi.
Diğerlerini niye yorumlamak istemedin?
Tadarken yorumladım diye. Tekrar tekrar üstünden geçmemek için.
Peki, nasıl istersen. Tamam.
Tatlı bana göre kıvamı falan çok güzeldi. Yanıklığı güzeldi. Kayısıdan kaynaklı olabilir. Biraz şekerliydi. Ya da ben çok şekerli sevmiyorum. Ama kıvamı falan her şey güzeldi. Benim Furkan'a bir tavsiyem. Furkan daha gencecik. Biz de çok bir şey bildiğimiz yok ama ben senin yaşında olmak isterdim. Bazı hatalardan dönmek gerekir. Hatanın üstüne gitmeye gerek yok. İnşallah bundan sonraki hayatında çok daha başarılı olursun. Çünkü önünde çok geniş bir zaman var. Biz artık belki bir 10 seneyi öyle geçirmişiz. Herkesin eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Sözünü balla keserek hatamı da öğrenirsem eğer belki hatamı bu Heh.
Yani mesela o salçayı, salça yani.
Yani hatayı söyleyebilirsin yani.
Kırmızı sos Tolga, kırmızı sos.
Özür dilerim.
Kırmızı
Salça değil.
Evet, buyurun.
var mıydı? Kırmızı mı?
Kırmızı sos. Sen burada salça konuşulana kadar gerçekten tavuğun üstüne sos yapacak mıydın?
Yapacaktım. Gerçekten.
Peki beşamel de bir sos değil mi o zaman?
Beşamel de bir sos
Yani sosun üstüne sos mu yapacaktın?
yapacaktım. Yani şimdi Tolga abi, gerçekten mesleğine güvendiğim bir insansın. Burada 2 gündür garnitür üstüne, garnitür yanına garnitür geldi sürekli.
Tam garnitür tek olmaz. Sostan bahsediyoruz.
Ama iki tane garnitür, iki tane karbonhidrat geldi tabağa mesela.
Sos garnitür değil ki. Sos garnitür değil.
Ya ben sosu diyorum, hani sen sostan örnek verdin ya. Ben de garnitürlerden örnek vermek istedim sana.
Tamam.
Sadece bu yani, yanlış anlama.
Tamam artık yani bir protein bir garnitür koyarız.
Tamam. Teşekkür ederim yorum.
Öyle ilerler.
Muhammed.
Sütlaçtan gireyim ben ilk başta. Sütlaç, bir başlayayım da.
Tamam sen başla.
Beni rahat bırak. Dünden beri burada ağrılarım var.
Tamam.
İçime kaldı.
Tamam okey. Yürü.
Dün konuşamadım.
Tamam tamam. Girmeyeceğim çok araya.
Öyle sütlaç olmaz. Kim sütlacı kim etmişti?
Ben yaptım.
Biraz sütlaç yani az daha şeker komasına girdim. Baş ağrısı başladı. İlk başta onu diyeyim. İkincisi fındığı yani böyle biraz daha bol atsan daha iyi olurdu. Sanki böyle fındık nasıl olmuş bileyim sen bak. Geçerken ha burana biraz daha fındık atalım der gibi.
Bir saniye yavaş.
Bir dur, beni konuşturt Murat abi.
Tamam tamam tamam. Tamam çok tamam abi özür Özür dilerim özür dilerim.
Benim içim yanıyor bir dur. Bir dur. <laughs> Allah Allah. Arkada otursun gelecek.
Tamam.
<laughs> Yanıyor.
Yanık biraz daha böyle yanmış olabilirdi. Bir de fırına verirken o su koydunuz ya etrafına da. Onun yarısının biraz daha üstü olması lazım. Bir de böyle biraz böyle süt böyle civik kalmış. Yani bir kendini ha böyle sütlaç bir kendini ha böyle bir toparlamamış. Ha böyle toparlayayım mı, toparlamayayım mı, pişeyim mi, pişmeyeyim gibi olmuş. İkincisi tavuğa gireyim. Tavuk da <laughs> Ya kanka, ya o kadar sos sos konuştunuz, sos o muydu gözünüzü seveyim, kurbanınız olayım ya. Bu muydu sos? Resmen salçaya lastiğini atmışsınız üstüne. Kusura bakma, ben açık konuşacağım.
Konuş
Ben böyle kendimi çekmem. Burası yarışmaysa yarışmadı.
Tamam.
Bitti. Biz buraya yemek yapmaya geldik. Böyle trivia yapmaya gelmedim.
Ağlıyorum şu an.
Bir dakika ses olur. Bir konuşayım sonra görürsün.
Tamam.
Yemek yapmaya geldim.
Krize girdim şu an.
Çorba zaten hayatımda hiç içmemiştim o çorbaya. Gerçekten hiç ağzımı bile almamıştım. Yani gene iyiydi, fena değildi çorba.
Afiyet olsun.
Gerçekten ellerinize sağlık. Sonuçta bana kırılma, bu sonuçta yarışmadı. Bir şeyler olacak. Hepimize hoş, hepimize 4 puan, 5 puan veremez.
Tabii ki öyle.
Neyse onu vereyim ben.
Yani neyi hak ediyorsa onu verin zaten.
Haksız mıyım Tolga? Murat abi bir şey desin da. Demin konuşuyordu şimdi de.
Haklısın. Haklısın.
Tamam.
Haklısın.
Benim konuşacaklarım bu kadar.
Çok yükselmeden. Çok yükselmeden.
Dünden de bir yaram vardı. Dün konuşamadım. Hem güneşten hem de huzuruma geldiler.
İyi yaptın. İyi yaptın. İçinde tutma.
Şimdi boşalttım. Şimdi rahatım.
Üzüntü olmasın.
Rahat mısın? İyi misin?
Rahatladın mı?
Olanı anlattım da.
Tamam peki ama senin sütlaç konusunda hassas olman çok normal. Yani sizin oraların tatlısı.
Aynen. Bir de arkadaşım espri ya. Ben demin dedim ki ona sütlacı beğenmedim dedim ki. Bu da direkt espri yaptı. Haklı olarak. İçinde hamsi yok muydu? <laughs> Ondan. Bu Hamsiköy sütlacı meşhur bir sütlaçtır.
Bilmem mi?
İçinde hamsisinden bir alakası yok. Köyünden.
Ben onu bile bilmiyordum.
Hamsiköy.
Ben rastgele söyledim. Öyle bir köy mü var?
Hamsiköy'de esas. Hamsiköy
Bilmiyorum.
Hamsiköy sütlacı öyle meşhurdur.
tabii canım, esas hamsi orası. Orası.
Çok meşhurdur yani
Nereden bileceğim?
Çok.
Yani
beğenmemesi çok normal.
Haberim yok.
bence kesin muhakkak yemelisin.
Ya
Yemelisin yani.
Kesinlikle. Hiç alakası yok ya bu yediklerimizle.
Tamam. Muhammed'le gideriz Hamsiköy'e.
Peki 2 puan, 2 puana itirazınız var mı?
Ben 2 puanı hiç uygun bulmuyorum. Hak etmediğimizi düşünüyorum.
5 mi verseydik?
Dünkü... Ya ben şimdi konuşuyorum ama yani lütfen söz kesmeyelim.
Bir müsaade edelim Ahmet.
Dünkü menüden kat kat daha güzeldi yemekler. Her biri daha güzeldi. Çorbası başlangıcı başlangıcından, ana yemeği ana yemeğinden, tatlısı tatlısından. Yani bu asla adil bir şey olduğunu düşünmüyorum. Muhammed abi sana ithafen madem açık konuşuyoruz, yarışmaya yemek yapmaya geldik. Keşke dün yemek yapsaydın da yeseydik biz de burada. Öyle konuşuyorsak. Yani abi Tolga abinin sadece bir tek dediklerine katılıyorum. Yani sos üstüne sos uygun olmamış olabilir. Ama ben böyle uygun gördüm ve lezzetli gördüm. Ben zaten tabağımdan emindim. Emin olmasaydım ben şu masaya koymazdım bu tabağı.
Bir de kesilmiş beşameli koymanın ne anlamı var?
Daha sonrasında yapacak bir şeyim yok. Ben bu 2 puanı uygun bulmuyorum asla. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için de.
Büyük pilavını yapan benim. Tarlaya koşan benim, sebzeyi mebzeyi toplayan benim. Sığır sağan benim. Her şeyiyle ilgilen benim, arkasını toplayan benim. Gelmiş bana diyor ki sen yapmadın. Sen kime bakıyordun? Belki başka yarışmacılara mı baktın? Ne?
2 puanı kesinlikle hak ettiğimizi düşünmüyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Turuncu takımdan özür dileyerek, onların sırası çünkü.
Buyurun.
Furkan'cığım güzel puan verildi. Sen bir yerde çalışıyorsan, beşamel sos yapıyorsun, kesiliyor. Onu servis eder misin? Niye bize servis ettin? Bize saygı duymuyor musun?
Sen bir sos yapıyorsun, ismi kırmızı sos. Ne olduğunu bilmiyoruz. Olmuyor. Yine bize servis ediyorsun.
Ne olduğunu sordun mu?
İç pilav yapıyorsun.
Kırmızı sos.
Konuşuyorum. İç pilav yapıyorsun.
Evet abi, sakin, sakin, sakin.
İç pilavın olmuyor. Bunun farkındasın, bize servis ediyorsun.
Abla genç olduğunu da atlamayın yani.
Saygı. Tamam, genç olduğunu kabul et. De ki teşekkür ederim 2 puan için. Çünkü bu iyi bir puan. Gerçekten iyi bir puan. Bak benim takım arkadaşlar da 2 verecekti. Ben ısrar ettim, 3 yaptık.
Ben konuşmaya Muhammed abi yarışmadayız, açık sözlüyüz. Buraya konuşmaya geldik, yemek yapmaya geldik dediği için başladım. Arzu ablacığım, size karşı böyle bir şeyim oldu mu?
Yok yok, genel olarak.
Teşekkür ettim Çağlar abinin yorumu için.
Ettin.
Antonio'nun yorumu için teşekkür ettim.
Doğru. Ama güzel puan. Teknik hatalar var çünkü. Teknik olunca beşamel sosun kesildi mi?
Ben kabul etmiyorum. Sana göre güzel olabilir. Ben bu puanı kabul etmiyorum. Ben bu puanı kabul etmiyorum.
Beşamel sosun kesildi mi, kesilmedi mi?
Teşekkür ediyorum. Buyur.
Beşamel sosun kesilmiş miydi?
Kesildi. Fırındayken kesildi.
Niye servis ediyorsun? Verme.
Fırındayken kesildi. Ne yapayım? Tavuğun üstünü mü sileyim?
Fırındayken kesildi.
Evet.
Oo, nasıl olmuş?
Ne nasıl oldu?
Sen götürürken <laughs> normalde orada mı kesildi?
Normaldi, gayet güzeldi buradayken.
Yani genç olduğum için birazcık eleştirildim. Yani arkadaşların yani haberi olsun, akıl yaşta değil baştadır.
Peki takımdan
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
bir söylemek istediğiniz bir şey var mı Furkan'ın dışında? Kırmızı takımdan.
Ya şöyle, ben çok puana takılmıyorum. Bugün 2 verirler, yarın 5 verirler.
Aynen.
Kesinlikle yani.
Bir gün 3 verirler.
Aynen.
O puan çok önemli değil de hayatta şimdi
Hayır, nasıl önemli değil? Ben de onu anlayamadım.
ya şöyle şimdi
Yani burada bütün gün boyunca bir emek veriyorsunuz ve bir menü çıkarıyorsunuz ve bunun karşılığında da puan alıyorsunuz.
hı. Ya şimdi
Dolayısıyla evet.
şunun karşılığını kimseye veremezsin. Şimdi bir sütlaç veriyorsun.
Hı hı.
Şekerli diyorsa hayır şekerli değil diyemem. Adama şekerli gelmişse şekerlidir. Ben burada şuna takılıyorum. Hayatta Muhammedler var, Tolgalar var, işte Antonio'lar var. Var yani, tamam mı? Bence burada puan verdikten sonraki yorumlarımız önemli.
Aynen.
Ben biraz zaten Furkan'ın da oraya takıldığını düşünüyorum.
Tabii kesin.
Biz ama burada kalp kırarak hareket ettiğimizi zannetmiyoruz.
Herkes dikkat... Yok yok öyle bir şey yok ya. Kalp kırma falan yok.
Aynen.
Herkes bir tık dikkat ederse sorun yok.
Elbette yapacak yani.
Yoksa bugün 2 vermişsin, yarın 5 verirsin. Yarın 5 verdiğinde kardeşim falan mı diyecek?
Yani zaten şimdi yorum yapıyoruz ki hatalardan herkes ders alsın diye.
Aynen.
Elbette, elbette.
Yanlış mıyım?
Aynen.
Yani sen bir daha kayısılı sütlaç yapar mısın?
<laughs> Yani.
Yapar mısın?
Abi onu niye yazdık ben anlamadım.
Ya. Yani anladın mı?
Dün de söyledik, neyi hak ediyorsak onu verin.
Yapmazsın yani.
Ya biri hak ediyorsak biri verin.
Aynen. Tamam.
Ama biz burada sizin birbirinizle olan iletişiminizden takımların dengelerini ve kendi birbirlerine olan bağlılıklarını algılıyoruz. Yani sadece yemek üzerinden bunu konuşuyoruz ama işte bu yüzden yarışma. Yoksa herkes evinde yapabilir, yemeğini restoranında yapabilir ve biz burada hiçbirinizi tanımıyor olabilirdik. İşte bu yaklaşımlardan yola çıkarak 3 de önemli, 2 de önemli. Çünkü o puanlar burada sizi konuşturan puanlar ya da susturan puanlar.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Rica ederim.
Sakinleştin mi Furkan?
Ellerinize sağlık.
Sakinim ben ya.
Tamam peki. Daha ya yolun yarısı çünkü iki takım daha var. <laughs> Biliyorum da alacağız. Bir soluklanmak istersen.
<laughs> Soluklandım ben, soluklandım.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.